Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz ve manyak bir video ile sizlerle beraberim. Bugün manyak bir şey yapacağız. Kendi adamızı satın alacağız arkadaşlar. Evet, kendi özel adamızı satın alacağız ve bayağı zengin olacağız bugün arkadaşlar. Bakalım kendi adamızı satın alınca ne oluyor arkadaşlar? O kadar parayı verince, kendi adamızı alınca kendi evimiz nasıl oluyor? Bugün sizlerle bunu göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Çünkü arkadaşlar yani yani arkadaşlar çok uzun zamandır YouTube'da uğraşıyorum ve hala elli bin abone olamadım. Sizlerin desteği olmadan bunu yapmam imkansız arkadaşlar. O yüzden sadece bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bakın bir saniye sürüyor sadece, bakın. Tık bir kere tıklıyorsunuz, bitiyor arkadaşlar. Sadece abone olmanızı istiyorum, başka bir şey istemiyorum. Tamam, şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şöyle kendi altıma güzel bir araba çekeyim. Ne alayım altıma? Canavar kamyonu alayım mı? Yok. Biz gerçek bir komando olduğumuz için böyle şeyle almamız lazım. Aynen, üf, asker jipi. Görüyor musun asker jipini? Aynen, bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi adayı satın alacağımız yere gitmemiz lazım. Oyunda çok güzel bir tane ada var ve aynen tam karşımda şu anda arkadaşlar. Gideceğim ve kendime bir tane ada satın alacağım. Hadi bakalım. Bu arada bunu satın alınca sadece ada değil, farklı yerlerde de evimiz oluyor diye biliyorum. Çiftlik, yani çiftlikte bile evimiz olabiliyor. Kendi çiftliğimiz bile olabiliyor arkadaşlar. Öyle biliyorum. Tamam. Burada inebiliriz arkadaşlar. Evet, satın alacağımız yer burası arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir kumsal var arkadaşlar. Of, görüyor musunuz ya? Bayağı iyi değil mi arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi kendi kumsalımız var. Burada şuradan gitarımı alırım. Akdeniz akşamları diye gitar çalarız. Bayağı güzel olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kolalarımız var, yiyecek içeceklerimiz var. Çok güzel. Burada bir kamp ateşimiz var. Buraya akşam geleceksin abi. Buraya akşam geleceksin. Alacaksın gitarını, alacaksın kız arkadaşını, çalacaksın gitarı. Mis. Ne güzel hava ya, değil mi? Neyse, evet, şimdi burada kendimize bir tane ada satın alacağız. Hadi bakalım. Cidden yani çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet, satın alıyorum şu anda ve evet beş yüz Robux gidiyor şu an. Bunun için şu anda beş yüz Robux veriyorum. Her şey sizler için arkadaşlar. Her şey sizler için. Alıyorum. üç, iki, bir, bom. Aldım şu anda. Şu anda aldım ve hadi bakalım. E ne oldu? <laughs> Dolandırıldık. Olamaz. Aslında öyle bir şey yokmuş. Şaka şaka, evet. Hadi hemen şöyle evimizi alalım arkadaşlar. Evet, şu anda üzerine tıkladım ve bir şey olmuyor. Niye? Ben bunu satın aldım ama. Ana, satın aldım. Harbiden dolandırıldık mı lan acaba? Şu an dolandırılmış olabilir miyim? Dur bakayım. Yok, basıyorum, bir şey olmuyor. Allah Allah. Arkadaşlar galiba dolandırıldık. Arkadaşlar gitti. Gitti beş yüz Robux gitti. Vallahi dolandırıldım. Gitti beş yüz Robux gitti. Dolandırıldık. Oğlum cidden dolandırıldım mı lan? İşte, alo, evimi verin lan bana. Evimi verin lan bana. Evim nerede? Evim nerede? <laughs> Evim yok. Lan evim yok. Evim gitti. Arkadaşlar dolandırıldım. Vallahi da, oğlum bir şey diyeceğim. Ha bir dakika ya. Şu açık olduğu için olabilir bak. Aynen, tamam, pardon arkadaşlar. Creator Cam açık, dur. Ha tamam. Oh tamam. Aa, evimi buraya mı kuruyorum? Ha tamam arkadaşlar, sadece denizin üstüne evi koyuyormuşuz. Öyle anladım ben. Ha tamam, dur. Buraya hangi ev yakışır? Buraya hangi ev yakışır arkadaşlar? Dur bakayım, şu yakışır buraya. Vallahi bu, bu buraya yakışır arkadaşlar. Uy, bir şey diyeceğim. Çok manyak oldu lan.
Oha, bayağı iyi oldu yalnız, baksanıza. Evet arkadaşlar baksanıza, mükemmel bir şey oldu lan. Oha, denizin üstüne ev yaptık. Yuh, denizin üstünde evimiz var artık. Çok güzel, tamam. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok güzel bir adada evimiz oldu artık. Artık kendi adamız var. Buraya benim dışımda kimse giremez abi. Oo, garajımızın kapısı camdan bir de. Oğlum kaliteliymiş, bayağı kaliteliymiş arkadaşlar. Garaj kapımız bile camdan. Of of, karizmaya bak ya. Tamam, geri kapat burayı. Güzel, tamam, artık lüks evimi gezebilirim abi. Lüks evimi gezebilirim artık. Buradan çıkalım şöyle. İşte bu benim güzel sahil evim. Dur, arabayı buraya getirelim. Arabayı buraya alalım arkadaşlar. Araba dışarıda kalırsa şimdi hırsız var yani dünyada arkadaşlar. Hırsızlar çalabilir arabamızı. Şöyle içeriye alalım. Şöyle gel bakayım. Bu arada e, galiba çiftlik evimiz de var. Çiftlik evini de göstereceğim arkadaşlar. beş yüz Robux'a sadece burayı almıyorsunuz galiba. Bir de çiftlik evi var. E, o çiftlik evini de gösterebilirim. Şimdi dur, önce şuraya adam akıllı bir girelim de. Heh, tamam. Şimdi ben burayı nasıl açacağım? Dur. E, home camps mi? Ha dur, şuradan açıyoruz değil mi? Tamam dur. Şöyle garajımızı da açalım arkadaşlar. Şöyle hop, jipimizi buraya park edelim. Of, S K jipi mükemmel. Çok havalı ve cool ve zengin. Evet dur, şuraya koyalım. Heh tamam, kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Hop, yes, işte bu. Tamam güzel, artık evin içini gezebiliriz. Hop şöyle dur, şunu kapatayım ya. Heh, evet şu anda evimizin içini geziyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle burada bakarsak, evet burada yatağımız falan var. Burada bir tane kitap var. Evet, yatakta uyuyabiliyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Oha, kesinlikle çok inanılmaz bir şey. Neyse tamam. Buradan kalkalım arkadaşlar. Ee, buranın üst katı var. Üst kata sonra bakarız. Burada tuvaletimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynen güzel. Elimizi yıkayalım biraz arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Korona var. Siz de dikkat edin. Ee, günde yani dışarıya çıkmasanız bile durmadan elinizi yıkayın arkadaşlar. Arada bir ki koronavirüs size bulaşmasın arkadaşlar. Virüsten korunun. Temiz kalın arkadaşlar, tamam mı? Şimdi yukarıya çıkalım. Ee, burada güzel mutfağımız var. Oo, bayağı zengin eviymiş burası ya. <laughs> Arkadaşlar ben bu kadar zengin miydim hiç hatırlamıyorum valla. Evet, bilgisayarımız var burada. G T A var mı? G T A işte Minecraft var mı? G T A var mı? Hop, G T A var. G T A. Aa, uçan kediler. Oha, uçan kedi. Aman Allah'ım, hayatımda ilk defa uçan pofuduk kediler görüyorum. Olamaz. Olamaz. Tarçın bunları görmeli. Tarçın. Arkadaşlar kedimi çağırıyorum da kedim gelemez şu an. <laughs> Aa, evet, bu da mail oluyor galiba. Bakayım. Aynen, buradan da alışveriş yapan falan yapabiliyoruz. Bayağı iyi. Tamam dur, geç buraları geç. Aa, bankada. Oo, bankada ne kadar param varmış. Dur bakayım. Arkadaşlar bankadaki paramı gördünüz mü? Bir dakika dur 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 dur. Bankada param varmış benim. Nerede o? Nerede o? Bekle bekle bekle. Ben orada bank... Oha. Arka... Arkadaşlar bankada toplam bir milyar yedi yüz elli bir milyon altı yüz otuz dokuz bin dört yüz doksan dolarım var. Oğlum ben bayağı zenginmişim ha. Ben bayağı zenginmişim arkadaşlar ya. Çok iyi, tamam, ben o zaman bir çekiliş patlatırım. <laughs> Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bir şanslı takipçime beş yüz Robux hediye ediyorum ve e, bu arada rastgele seçeceğim yorumlardan. O yüzden kafanıza göre yazabilirsiniz arkadaşlar.
Büyük ihtimalle beş yüz Robux size gelmediyse çekilişi kaybetmişsinizdir. Şu anda yazın, birkaç gün sonra büyük ihtimalle sahibine veririm zaten, tamam mı arkadaşlar? Güzel. Burası da mutfağımız arkadaşlar, çok güzel. Burada mikrodalga fır-, fırın var arkadaşlar. Mikrodalga fırında yapılacak en iyi şey ne biliyor musunuz? Makarna falan değil. Mikrodalgada yapılabilecek en iyi şey bu arkadaşlar. Bakın iyi izleyin şimdi. Mikrodalgada yapılabilecek en iyi şey kendiniz arkadaşlar. Kendinizi pişirmek. Hop gir lan içeri. Gir lan içeri. Gir gir gir. Şey, acaba R P videosu mu çeksem? Üvey babam beni mikrodalga fırına soktu diye. Aha vallahi girdim lan. Üvey baba. Aha ne oldu lan? Oha oyunu kırdım. Vallahi oyunu kırdım şu an. Arkadaşlar ne yaptık şu an? İnanılmaz, oyuna baga soktum, dur. Evet arkadaşlar şu anda çok gizemli bir yerdeyiz. Oha gizli yer buldum lan. Bu ne oğlum? Oha lan gizli yer buldum şu an. İnanılmaz. Arkadaşlar oha abi gözünü seveyim. İnanılmaz. Çok iyi değil mi? Dur bakayım neresi burası? Aynen arkadaşlar şu anda mikrodalga fırının içine girdim. Şu anda mikrodalga fırının içine girdim. Hadi çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle kendimizi bir pişirelim ya, değil mi? Pişirebiliyor muyum kendimi? Yok pişiremiyorum, tamam. Çık buradan çık. Ölmek istemeyeyim. Çıkarın beni. Lan burada mı kaldım? Arkadaşlar galiba burada kaldık. Olamaz. Olamaz. Yardım edin. Burada kaldım. <laughs> Burada kaldım. Kurtarın beni. Arkadaşlar beni komando haşlama yapacaklar arkadaşlar. Komando çorbası yapacaklar benden. Lan çıkarın beni buradan. Dur ben buradan nasıl çıkacağım? Tabii ki de reset çekerek çıkacağım. Geçmiş olsun. Baga soktum. Kendi kendime baga soktum. Ne gerek vardı da mikrodalganın içine girdim ben ya. Neyse tamam dur. Şimdi sıfırdan evime gitmem lazım galiba. E doğmuyor, doğamadım bir dakika. Arkadaşlar ben niye yeniden doğamıyorum? Ha tamam doğdum, güzel. Şimdi tekrardan evime gitmem lazım. Olamaz. Ünlü YouTuber mikrodalga fırının içine girdi. Görenler çok şaşırdı. Birazdan. Evet benden iyi haber muhabiri olabilir aslında. Ben ileride haberci mi olsam ne yapsam? Bana yakışır bu arada. <laughs> Neyse şöyle gidelim arkadaşlar. Hızımızı iki bin iki yüz yapalım ya. Bu çok yavaş gidiyor. Arkadaşlar madem o kadar zenginiz biraz hızlı gidelim değil mi? Hop işte bu. İşte bu. Bayağı hızlı bu arada. Bayağı hızlı. Hop tamam güzel. Burada dur. Hop güzel. Tamam burada durabiliriz ya. Garaja sokmayacağım arabayı. Tamam. Buradan geri girelim arkadaşlar. Karakterimi tekrar büyüteceğim bu arada. Ben şaka olsun diye karakterimi küçülttüm. Ha, şöyle büyütelim. Güzel tamam çok iyi. Ee, burası neresiydi? Burası tuvaletti. Burayı gösterdik mi? Burası yatak odası. Tamam. Neredeydik? En son üst kattaydık değil mi? En son mal gibi mikrodalganın içine girmiştim galiba. Aynen. Nerede? Aynen en son bunun içine girmiştim ben. Tamam. Burada ne var? Burada bir şey var mı? Aynen burada gizli pek bir şey yok arkadaşlar. Çok iyi. Şu mikrodalgayı kapat abi. Kapat şurayı. Ha, tamam. Elektrik yakıyor. Elektrik. Elektrik faturasını ben ödüyorum. Neyse tamam şöyle. Güzel. Dolapta nelerimiz var? Dolapta sandviç var. Yiyelim abi. Güzeldir. Oh. Oh yağlı ekmeğim benim. Nom nom. Güzel tamam. Kapat kapat. Kapat. Oruç olan insanlar var. Komando niye yiyorsun? Ayıp değil mi ya? Oruç tutmuyor musun sen? Oruç tutmuyor musun? Kafir. Neyse tamam devam edelim arkadaşlar. Burada dört kişilik bir tane sehpamız var. Güzel arkadaşlar, bayağı iyi. Ev güzel ya, ben bu evi sevdim arkadaşlar. Tam deniz kenarına koymalık ev arkadaşlar. Ne güzel değil mi? Tamam burada da normal yatak odası falan var. Oo jacuzzi var. Çok iyi. Burada da banyomuz var. Çok güzel.
Aynen, burada kasamız var. Çok iyi arkadaşlar. Hırsız burayı bulamaz bu arada. Baya kalabalık yani ev. Tabii şurayı da şey yapalım. Aynen, burası da jacuzzi'miz arkadaşlar. Baya güzel de ben deniz varken jacuzziye niye gireyim abi? Deniz daha güzel. Hop, ben denizde yüzmeyi daha çok seviyorum. Uhu. Yalnız evin gölgesi denizi kapatıyor. Evin gölgesi denizin ışığını kapatıyor. Bak o biraz kötü olmuş. Neyse. O zaman arkadaşlar isterseniz bu evi iptal edelim. Bir de çiftlik evine bakalım. Bir de çiftlikte evimiz var arkadaşlar. Şimdi beş yüz Robux'a sadece e, ada satın almıyorsunuz. Şey de satın alıyorsunuz beraberinde. Ee, çiftlik evi vardı. Çiftlik evi de satın alıyorsunuz. Hatta şuradan bakalım yani, bu değil mi? Bakayım. Arkadaşlar şimdi şunları satın almışız biz. Ee, bayağı e, aynen denizdeki evi satın almışız. Eagle View diye bir şey satın almışız. Bir de Gold Range satın almışız. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi sizlerle beraber diğer iki evimize bakacağız. Sanırsam birisi çiftlik arkadaşlar. Tam bilmiyorum ama geze geze öğreneceğiz arkadaşlar. Şöyle kendimize bir tane ne çıkartalım? Ee, şuradan canavar kamyon mu çıkarsam? Canavar kamyonla gezelim abi. Dur, Ferrari, Ferrari, Ferrari adamdır ya. Ferrari adamdır. Ben Ferrari ile gezeceğim. Tamam, şöyle ışıklarımızı da yakalım. Baya karanlık oldu çünkü. Kendime şimdi yeni alabileceğim bir ev ayarlayacağım arkadaşlar. Premium evi. Ee, bakalım diğer premium evler nerede? Buralara yakın olması lazım. Şehrin içine çok girmeyeceğim. Aynen, sanırsam burası arkadaşlar. Aynen, kendi çiftliğimizi kurabiliyoruz burada. Aynen, bakın burası artık bizim çiftliğimiz arkadaşlar. Burada inek, tavuk falan yetiştirebiliyoruz. Bayağı iyi. Tamam, şimdi kendi evimi sileceğim ve buradaki evi satın alacağım arkadaşlar. Kendi evi nasıl siliyoruz? Kendi evimizi silme. Ben hala kendi evimi silmeyi öğrenmedim bu arada. Şu oyuna bak, ha şuradan siliyoruz. Tamam, sildim. Güzel. Galiba iki dakika sonra buradaki evi satın alabiliyorum değil mi? Hop. Aynen, iki dakika sonra satın alabiliyorum buradaki evi. Bir dakika, bunları koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Arkadaşlar zaten gece oldu. Ben en iyisi oyuna girip e, oyundan çıkıp bir daha gireyim. Oyun sabah olursa daha güzel olur. O yüzden e, oyundan şimdi birazdan çıkıp gireceğim. Evet arkadaşlar, Brookhaven'a bir daha girdim. Tamam, şimdi oradaki çiftlik evini satın alabiliriz. Acaba çiftliğime nasıl bir ev koysam çok merak ediyorum arkadaşlar. Çiftlik baya güzeldi. Acaba oraya nasıl bir ev yakışır? Acaba oraya traktörle mi gitsem? Dur, traktörümüz var mı? Traktör var mı abi oyunda? O traktör varsa traktörle gidelim. Traktör yok da şu arazi arabası bence çiftliğe daha çok yakışır. Çiftliğe bununla gidelim abi. Heh, tamam. Şuradan hızımızı iki yüz yapalım arkadaşlar. Jet, jet hızında gidelim oraya. Tamam. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam şu taraftaydı abi çiftlik. Buradaydı değil mi? Aynen. Çiftlik yanlış hatırlamıyorsam bu taraftaydı arkadaşlar. Şöyle çiftliğimize gidelim ve hemen çiftlik evimizi satın alalım. Nerede? Burada mı? Burada değil. Nerede lan bu çiftlik? Ana, çiftliği bulamıyorum arkadaşlar. Durun, buluruz şimdi. Evet, aracımız baya güzel bu arada. Ben bu arabayı seviyorum ya. Arazi arabalarını her zaman sevmişimdir arkadaşlar. Aha, çiftlik. Çiftlik burada. Güzel. Çiftliğe geldim. Hop. Dışık. Hop, dur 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 dur. Burada dur, burada dur. Aynen. Evet, çiftliğimiz burası arkadaşlar. Şimdi kendime güzel bir çiftlik evi satın alabilirim artık. Alalım abi burayı. Nasıl alıyoruz? Evet, tıkladım şu anda. Ha dur, şunu kapatmam lazım değil mi? Tamam, alıyoruz şu anda. Tamam. Buraya hangi ev yakışır arkadaşlar? Çiftliğe. Çiftliğe ağaç ev yakışır aslında ha. Ağaç ev mi koysam çiftliğe? Aslında şu ev de yakışabilir, bilmiyorum. Şu karanlık evi mi koysam? Bu da güzele benziyor aslında ha. Yo dur bekle, daha güzel evler vardır ya. Bence buraya ağaç ev daha çok yakışıyor aslında ama premium ev koyalım arkadaşlar. Madem o kadar şeyiz zaten. Dur. Ee, şu evi buraya koyabilirim abi. Tamam. Ben burayı buraya koy. Oha, ne oluyor lan?
Aa, ev buraya mı geldi? Ha, çiftliğin yanına taşındı ev. Ev çiftliğin yanına taşındı şu an, tamam. Acaba şuradaki ahırı kullanabiliyor muyum? Buraya hayvan falan sokabiliyor muyuz acaba arkadaşlar? O kadar beş yüz Robux verdim ya. Belki burada hayvancılık falan yapabiliyoruzdur. Dur bakayım şuradan çıkalım bir. Yo, burada bir şey yok. Tamam, burası, burası öylesine görünüş herhalde. Tamam, şöyle aynen burası normal bizim evimiz arkadaşlar. Tamam, evimize bakalım abi. Dur, kapıyı nasıl açıyorduk lan? Dur şuradan garajı açalım. Ha tamam, şöyle bir içeriye girelim. Aynen burada garajımız var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aracımızı normal buraya koyuyoruz. Gayet çok güzel. Çok güzel. Evet, bir de e, şuradan bir içeriye girelim. Ha, burası zaten garaj. Tamam, dur çıkalım buradan. Ha, bu ev asansörlü arkadaşlar. Tamam, asansörle çıkıyoruz. Bastım ve üst kattayız şu anda. Güzel. Bir de sanırsam bu ev üç katlı, öyle bir şey var arkadaşlar. Bu şu anda ikinci kat arkadaşlar, bayağı iyi. Aa güzel, dışarıdan mangal falan yapabiliyoruz. Burada yine bilgisayarımız var, çok iyi. Burada televizyon falan var işte. Burada şöminemiz var. Çok güzel ya, bayağı güzel ev bu arada. Ben sevdim evi. Aynen, burası mutfak. Mutfak küçük bu arada. Ben daha büyük bir mutfak bekliyordum. Ben küçük mutfakları sevmem. Mutfak ayrı odada olacak arkadaşlar. Evin içinde mutfak olmaz. Mutfak ayrı bir odada olur benim için. Çünkü yani mutfakta koku oluyor, anladınız mı? Soğan kokusu falan oluyor. Yani ben sevmiyorum öyle şeyler arkadaşlar. Mutfak ayrı odada olacak ev dediğinde yani, anladın mı? Neyse, bir üst kata daha çıkalım. Evet, burası da bir üst kat. Bakalım oğlum bura nere lan? Ha, ben burayı R P çekerken kullanmıştım aynen. Ben burayı R P çekerken kullanmıştım. Buradaki ev gayet güzel. Aynen, hatta burada uyuyordu komandom aynen böyle diye uyuyordu böyle. <laughs> Aynen, güzel güzel. Aynen burası o ev, güzel. Aynen ev baya güzel ya, tamam sevdim. Burada da kasamız var arkadaşlar. Buraya paramızı falan koyuyoruz işte. Gayet güzel, ben burayı sevdim. Tamam, şuradan atlayalım artık. Aşağıya inelim. Hop, şuradan çıkalım dışarıya. Evet, burası da çiftlik evimiz oluyor arkadaşlar. Çiftlikte de evinizi isterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi bir yer daha varmış yanlış hatırlamıyorsam. Dur, neredeydi o? Bir dakika. Eh, şurada olması lazım. Eagle View. Eagle View neresi gerçekten bilmiyorum. Orayı bulacağım şimdi arkadaşlar. Eagle View diye bir yeri daha satın almışız. Orayı da bulalım. Acaba orası nerede? Eagle View. Ee, şey Eagle View şey demek arkadaşlar. Şahin görüşü demek. Kartal görüşü demek. Ya Şahin ya da kartal görüşü demek. O ne demek gerçekten bilmiyorum. Galiba yüksek bir yer. Evimiz galiba yüksek bir yerde arkadaşlar. Durun bakalım, buluruz şimdi. Yüksek bir yerdeyse şuraya tırmanabilirim galiba. Dur bakayım. Buraya tırmanalım. Evimizi falan buradan almış olabiliriz çünkü. Çünkü Şahin görüşü falan demek, kartal görüşü demek, yüksek bir yer demek arkadaşlar mantık olarak, değil mi? O yüzden büyük ihtimalle evimizi daha yüksek bir yerden almışızdır. Şöyle biraz yükseklere bakalım. Aynen. Hayır, buralarda bir yerde olabilir satın aldığımız ev. Bulamazsam internetten bakacağım arkadaşlar nereyi satın aldığımı. Arkadaşlar parasını veriyorum. Nereyi satın aldığımı bilmiyorum. Ben de böyle bir insanım işte. Neyse. Dur bakalım. Burası neresi? Brookhaven neresiymiş burası? Evet arkadaşlar, şu anda internetten baktım, doğru bilmişim. Yüksek bir yerdeymiş arkadaşlar. Ben niye bu kadar zekiyim ya? Ben çok fazla akıllı değil miyim arkadaşlar? Nerede olduğunu nasıl da bildim ama tamam. Şimdi e, havaalanının yanındaymış galiba satın aldığım yer. Orada yüksek bir tepe varmış. Orasıymış arkadaşlar. Bakın yüksek bir yer olduğunu nasıl bildim. Nerede? Nerede? Şurada bir yerde olması lazım bu arada. Dur.
Şuradan gidelim. E, bayağı yüksek bir yerdeydi ben baktığımda arkadaşlar. Şurada bir yerde olabilir ya. Baktım da yani bayağı yüksek bir yerde arkadaşlar. Şey olabilir. Bir tane tepe vardı bak. Şurası olabilir mi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yanlış yere gelmişim. Bayağı bir tane dağın tepesine çıkmam lazım. Şuradaki dağ mı lan acaba? Oradaki dağ olabilir mi? Biz en iyisi her şeyden önce bir ana yola çıkalım arkadaşlar. Ana yola çıkmamız daha iyi olur bizim için. Ha şurası, tamam, doğru gelmişiz ya. Burası burası tamam beyler. Tamam burası beyler bayanlar burası. Tamam güzel. Hemen şurada inelim. Aynen buradaki evi satın almamız lazım. Satın alabiliyor muyum şimdi? Dur. Kendi evimi iptal edeceğim şu an. Oo, daha evimin dört dakikası var arkadaşlar. Tamam ben hemen oyuna tekrardan girip çıkacağım. Buradaki yeri satın alacağım. Abi bir şey değil mi? Burası bayağı iyi. Yani burada mafya filmi çekilebilir. Burası bayağı iyi. Bir dağın tepesi buraya. Yani polisler falan da az gelir yani. Bayağı iyi abi. Burada tam mafya filmi çekeceksin. Yani belki de spoiler veriyordum arkadaşlar. Yani belki de demek istiyorum ki mafya R P'si gelecek falan diyebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Öyle bir şey gönder, öyle bir mesaj veriyor olabilirim size, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda hemen hızlı bir şekilde oyuna başladım. Şimdi aynı yere gideceğim. Zaten şurada hemen aynen. Şimdi aynen şurası şurası. Gidip orayı satın alacağım. Hadi bakalım hızlı bir şekilde gidelim. Cidden çok merak ediyorum orada nasıl durduğunu. Şöyle A T V'mizi alıp hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle hop. Aynen. Hızımızı iki yüz ayarlayalım şuradan direkt abi. Daha hızlı gideriz zaten. Aynen tamam, hızı iki yüz aldım. Evimiz nerede? Şurada arkadaşlar. Şurada hemen şuraları kapatalım. Hemen hızlı bir şekilde oradaki dağ evine bir çıkalım arkadaşlar. Ben geliyorum. Selamun aleyküm. Allah belanı, aşağıya düştüm. Arkadaşlar çok kötü araç kullandığımı ben de biliyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Tamam dur. Şuradan tırmanabilirim. Dur. Şuradan direkt tırmanarak çıkalım arkadaşlar. Hop. Selamun aleyküm, ben geldim. Evet şimdi buradaki evi hemen satın alalım arkadaşlar. Şöyle. Evet tıkladım şu anda. Dur şunu kapatmam lazım. Evet hemen buraya bir mafya evi koyalım arkadaşlar, değil mi? Yani şöyle sağlam sert bir mafya evi koyalım buraya. Hangisini koyalım? Ee, burada hangisi daha çok mafya evine benziyor? Ben şu evi hiç koymadım bu arada da neyse, şu daha çok mafya evine benziyor. O yüzden bunu koyacağım. Hadi bakalım. Evet. Hop. Oy ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Baksanıza. Şekilli şukullu bir şeyler oldu şu anda. Baya buraya beton döktüler. Çok iyi değil mi? Aynen. Buraya evimiz geliyor şu anda. Aynen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dağ başında bir tane evimiz oldu. Bunlar arasında en çok hangisini sevdiğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. En çok dağ evini mi sevdiniz? Çiftlik evini mi sevdiniz? Yoksa kendi adanızı mı sevdiniz? Hangisi sevdiniz? Bu üçünden birini yoruma yazın arkadaşlar. Hangisini daha çok sevdiniz? Dağ evini mi sevdiniz? Çiftlik evini mi sevdiniz? Ada evini mi sevdiniz? Ben en çok ada evini sevdim arkadaşlar. Denizlerle etrafımızın kapalı olması benim daha çok hoşuma gitti. Ben en çok onu sevdim. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu da normal bir ev arkadaşlar. Yani paralı ev, içine gezmeye gerek yok. Zaten bu evi daha önce başka bir videoda gezmiştim. O yüzden bu videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.